Bugün yirmi altı Mayıs iki bin yirmi bir. Günlerden çarşamba, Yoldere köyündeyiz. Şehri temiz. Yaprak topluyorlar. Erbaa yaprağı. Şöyle bir gidelim bakayım. Evet gençler. Kolay gelsin.
Sağ ol hocam, hoş geldin.
Hoş geldin hocam.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım, yaprak döküyoruz hocam. Sen ne yapıyorsun?
Ee, toplanmış yaprakları böyle varillere koyuyorsunuz.
Ee,
Aynen hocam.
Ee, ben de size video çekiyorum. Evet Sebahattin. Sakalda koyuyormuşsun.
şey, he hocam.
Okul ne durumda senin?
Okul bitti şu anda. Bir şey yapmıyor.
He. Okul bittiyse bir şeyler yapmaya çalış.
Ee,
Evet Bahri.
Buyur hocam.
Baban nerede bugün?
Babam burada.
Yani burada mı köyde mi?
Köyde köyde.
He, köyde. Toplanan yaprakları toplayanlardan alıyorsunuz, buraya getiriyorsunuz.
aynen.
He, böylece varillere koyuyorsunuz. Bu varillere koyduktan sonra ne oluyor?
Haşlama yapılıyor.
He, sıcak suyla haşlama yapıyor. Şehri Bey de haşlama mı yapıyor evde?
Aynen.
He, yapsın bakayım. Bir de onu haşlarken videoyu kapatmayak o zaman. Ona doğru gidelim. Hadi size kolay gelsin.
Sağ ol hocam.
Sağ ol hocam.
Evet Metin Bey.
Evet hocam.
Sen de varili doldurdun, götüreceksin herhalde.
E, aynen.
He, he, güzel yöntem.
Çalışıyor, sezon açıldı.
He, burada demlikler var, çay içtiniz.
Evet, sabah kahvaltısı.
He, sabah kahvaltısı kaçta yapıyorsunuz?
Yedi, yedi buçuk o arada işte.
O, o arada he. Telefon geldi, kimmiş bakayım.
Emir arıyor herhalde.
He, ne diye Emir?
Alo. Sabahla su kesildi de onun için aradıydım ya. Hava yapmıştı ya ora. Alıcı hava yap, yapmıştı sabahına. He.
Emir Bey arıyor.
Sen neredeydin?
Damadı Metin Bey.
Bitirdiniz mü? E, su kesilmiş ya bura. He.
Siz konuşmanıza devam edin. Emir'e selam. Evet Osman Bey, sana da kolay gelsin.
Sağ olasın hoca, sağ olasın.
He, Şahbayı bir kaldı da görek seni ha.
Ha.
Başladı yaprak sezonu he mi?
Başladı Allah izin verirse.
He, sizin yapraklar nasıl? Bu sene yapraklarda durum nasıl?
İyi, zararı yok. Yine de korktuğumuz kadar değil hamdolsun.
He, her zaman... He, he, korkuyor muydunuz?
İyi yine. Yani yandı deyin hep e, e, mühendis falan gelmiş.
Yanma oldu muydu?
He, yüzde seksen yanık demiş.
Ne yapıyorsun ya?
Evet.
Korktuk ama iyi hamdolsun yine de iyi.
He, sonradan mı açtı?
Ha, hoca canlı yayında birazdan geleceğim dedi.
He. He he hoca.
He.
İyi.
Ne diyorsun
Tamam hadi.
Bu, bu, bu şekilde ben de video çekiyorum ha şimdi.
bakayım sen ne diyorsun?
Bu şekilde yapıyorsunuz, varillere koyuyorsunuz.
He.
Aynen.
Güzel. Burada
Kalite yaprak, kalite. Fiyatlar ucuz, gübre pahalı hoca.
he, burada şimdi kiraz da erişmiş burada.
He, erişmiş aynen öyle. Kıpkırmızı bak.
He, Yoldere'de var mı senin bağda bahçede kiraz Metin Bey?
Adam arı yemeye. Var.
Nerede?
Şuradakinde var, daha erişmedi yalnız. Aha şurada zekanın şurada var ya, ora bende.
He, erişmedi mi? He.
Giderken istersen alabilirsin.
Ha, Zeka'nın bağı kıyıda.
Ha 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 anladın mı?
He, gelip geçerken diyorsun ama oradan.
Evet. Ha al al ye.
Tamam sağ ol.
Ha.
Buradan da izin almış olduk.
Ha.
Zekemi'nin bağı.
Ha ha şura.
Yolun kıyısı değil mi bura?
Ha ha şura.
Peki Zekemi ben sana şeyin...
Ben, ben, yüz bende yüz. Sen yiyecek abi.
Tamam da o sana şey derse yani şimdi.
Yok yok.
Sen o Zek Zekemi'yle bir konuş şeyini.
Yok.
Ben sana bağın yüzünü verdim derse ne yapacağım? Öyle diyor musun bana? Belki...
Serbest sana serbest,
Al ye.
He, he sağ ol.
her yer serbest.
Elbet serbest sana, sıkıntı yok.
He. He, yine de söyle ona.
E, tamam sen al.
Zekemi'ye söylüyor ki ben sana bağı verdim der, kirazı vermedim der, bilemek yani.
Yiyin dedi. Dallarını kırman dedi. O, o sede ha.
He, yiyin de değil mi? Zaten bir şey demez Zekemi de.
Ha.
Şöyle bir gidelim.
Çocuklara gö götü yesinler ya.
Size, size de kolay gelsin.
Hadi sağ ol. Ben aradım fare ya.
He, tamam tamam.
Hadi.
Ne?
Görüldüğü gibi ilk yaprak toplanıyor. Kolay gelsin.
Hoş geldin, sefa geldin hoca.
Yaprakları topluyorsunuz. Selenize geldi ha.
Topluyor hoca. Hoş geldin sen de.
Evet. Bağ sahibi. Gör, he, sizsiniz.
Benim hoca.
Görüşlerinizi bir alalım.
Ne diye hoca?
Bilmem ki.
Vallahi yapraklarda düşüş var. Fiyatı düşürüyorlar boyuna. Ondan yaprak olur mu? on iki, on üç, on dört kurtarır anca kurtarıyor.
He, on beş yirmi olsun diyorsun ama.
Olsun ya, yok mu? Versinler milletin.
He, şimdi siz kaliteli yapın. İnşallah değerinde olur.
Şu yaprağa bak, kalite daha ne olacak bu?
He, yaprak kendini gösteriyor diyor.
Gösteriyor hoca. Şuna bak. Aha. Aha. Şuna bak. Göster. Aha.
He.
Şehri temizin de.
Şehri temizin, Ayten temizin bağı burası.
He.
Kiraz da erişmiş orada.
Yen yen.
Yiyelim inşallah. Siz bir şey diyorsunuz mu?
Sözüm de sana.
Ne diyeyim hoca? Selam söyle çocuklarıma, gelinlerime, torunlarıma.
Herkese selam, izleyenlere selam. Görüldüğü gibi buralar toplanmış yerler. Evet Bahri.
Efendim hocam.
Topluyorsun desteleri.
Yardım etmeye.
Vallahi on beş gün önce, bir ay önce aldığımız ya ilacı attık, böyle yüz otuza çıkar, yüz otuza.
Bağ ilaçları kaça elliden aşağı yok.
Ne elli ki? elliymiş he.
Kız en aşağısı bir tane bir şey diyorum ha.
Gelsinler. Sen biz konuşanlar konuş.
Hadi bakayım köyün işçisini ayarlama değil. Ayarla yaprak satmayı da.
Ayarlayalım işte, duysunlar.
Hadi ayarla hoca git bakayım.
Aracılar, aracılar yemesin. Doğrudan maliyetine halk yesin. Aracılar yirmi beşe, otuza millete kakalayacağına biz verek on beşe.
Mazot kaça çıktı de.
Dedi.
Namaz kılmasına de.
Ne oldu? Bir diyeceğiniz varsa söyleyin.
Kuzum, seni gözledim kuzum.
Dedi. Kimin hangisi bu kuzu?
Ay oğlum herhalde. Elin oğlu diyor ya.
E niye torunların da var ya saftirik.
Anam onları da izledim.
Ne yapsın?
He.
Evde çalışıyorlar.
Şule sen de mi topluyorsun yaprak?
Evet.
Ha, bir görelim şöyle ha. Evet, burada mikrofonlara konuşmak isteyen Sündüz Yıldırım. Buyur. Mikrofon size.
Hocam alıcıya sesleniyor biz.
Ha, ha yap.
Aracılar yemesin. Aracılar harcamasın paramızı. Direkt, evet.
Ha yaprak yaprak alıcılarına.
Direkt müşteriyle, direkt üreticiyle faaliyete geçsinler.
Zaten e, alıcılar geliyor ya da müşterilerin.
Onlar bizden on liradan alıyor götürüyor İstanbul'da yirmi beşten satıyor.
Ha, o zaman o a, a, yok aracı direkt buraya gelsin diyorsun ama.
Ona, onu yemesin işte. Evet, direkt.
Fiyatı söyle. Fiyatı söyle fiyatı.
Bu fiyatı nasıl söyleyeyim konuşacağım?
Şu anda fiyatlar ne alemde?
Maliyeti. Vallahi piyasa açılmadı hocam da.
Daha açılmadı.
Yok.
Ha, köyde açılmadı. Başka yerlerde nasıl? Duyduğuma göre.
Gübreler kaça çıktı? Mazot kaça çıktı? İlaçlar kaça çıktı? on beş verecek de bana maliyeti cebimden para kalacak.
Adam yemeyesi bağlandı de.
Yok yoksa.
O zaman on beşe vermek istiyorsan o zaman güzel özel basacaksın. İnternet üzerinden satacaksın. yirmiye de gelir.
Ben de o alıcılara diyorum zaten.
He.
Direkt internetten alıcı yok deyin, geçsinler faaliyete. Erbaa yaprağı deyince her er, erbaa yaprağına da inanmasınlar.
Yani Manisa yaprağıyla Erbaa yaprağını karıştırmasınlar demek istiyorsun.
Tabii ki. Evet. Hele de bizim Yoldere'ninkini. Yoldere yaprağı süper yaprak.
İşte ben de diyorum ki yaprağını toplayınca e, suyu akaraktan satma, kendin değerlendir.
Evet, ben de onu diyorum hocam.
Basımını kendin yap, internet üzerinden sat.
Hı hı. Alıcılara duyurulur.
Tokat, Erbaa, Yoldere yaprağı. Erbaa yaprağı burası.
Evet, evet, evet.
Şu anda yapraklar toplanıyor. Sağ ol, teşekkürler.
Hı.
Son olarak bir diyeceğin var mı?
Çocuklarıma selamlar. Hep öptüm. Oğlumu da öptüm.
Kız, kızlara, oğlanlara, herkese.
Evet. Bunu olsun be senin. Yirmi koysun seni koyun evet. Onu ben satmasın basacak.
Başka konuşmak isteyen var mıdır?
Başı sağız sanmazsınız zaten. Yalnız o seni soruyor ya.
Oh, yolun kıyına doğru ha.
Kuş mu döktü yaptı, ne yaptı?
Kiraz yemeğe buyurun.
Kime gönderiyorsun kirazları?
Yeğenim Eymen'le Efiye.
Gönder. Burada konuşmak isteyen var mı? Size de kolay gelsin.
Tamam hadi güle güle.
Yaprak toplama işleri Yoldere Köyü'nde devam ediyor. Devamın, devamında Şehri Bey'le. Hayırlı işler Osman'a.
Hadi güle güle hoca.
İyi kolay gelsin. Sana da bulaşık düştü.
Bana da bulaşık düştü.
İnşallah bu sene gitmiyorsun herhalde bazen.
Bana yasak dediler.
He, iyi.
Dinleneceğim dediler.
Sadiye kızın gelmiş. Sana yardıma.
Geldi geldi. Bana şimdi şey verdi ya doktor.
He, çalışmayacak mı dedi.
Hı, dinleneceğim dedi.
İşte o olmadı.
Ya hocaya da kamera çekmiş.
Mustafa niye kaçıyorsun ki?
Hoca.
Evet Şehri Bey kolay gelsin.
Hoş geldin hoca.
E, nasıl yaprakçı oluyorsun şunu bir görelim de. Ben gidiyorum.
Yaprağı hoca ancak işte
He.
şeyle.
Sıcak suyu koyun.
Ha. Burayla.
Gördüğün gibi. Ha, ha, şu anda yok ha bir şey.
Ha. Ya el değmeden evet.
Anladım anladım anladım. Ha, şimdi tuz koyacaksın bunun üzerine.
Ha ha.
Ondan sonra sıcak su.
Ondan sonra sıcak su.
Bir aç da şunu, şunların üzerine doldur bakayım bir görek nasıl, suyu nasıl akıyor.
Hoca şimdi soğuk su bu ya.
O soğuk mu bu?
Ha şimdi yeni açtım baksana.
He. E dışarıda akıt az. Göründüğü gibi burada da
Burada bana var.
evet.
Hı.
Burada vana var. Burada sular kaynıyor. Gördüğünüz gibi. Ateş yanıyor burada. Vanayı açıyor. Bu şekilde tuz da koyuyorsun. Ondan sonra ha, nasıl akıyor aç.
Ondan sonra
Ha, bu şekilde çok kolay.
ha.
Bir söyleyeceğim bir şey var mı izleyicilerine?
Ne olacak hocam işte yapılan şeyin el değmeden temiz olarak temiz olaraktan evet.
El değmeden organik şekilde bu şekilde yapıyorsunuz.
Bunun yanında iki bakır yirmi kilo on beş kilo tuz koyuyor.
on beş kilo her varile on beş kilo tuz koyuyorsun.
Ha. Bir yarım yapıyorum, bir de bütün yapıyorum.
Evet. Güzel işte.
Üzerinde de şeyle taş koyma yok. Tahtayla beraber.
He, fiyatlar ne alemde bu sene?
Allah hoca geçen seneki fiyata göre bu sene fiyatlar aşağı. Geçen sene de ona verdik. Bu sene de on lira diyorlar.
He. on lira diyorlar değil mi şu anda?
Ha. Şu anda tuzun torbası çıkmış on sekiz bin liraya.
on sekiz mi tuzlar?
on sekiz bin lira ha. Ay, adam yemesi çıkmış bu on yetmiş beş liraya.
Öyle. Öyle.
Ha.
Allah kolaylık versin.
Ha. Ha bir de bu sene de yaprağın kıt olduğundan dolayı yok.
Kıt mı yaprak?
Geçen seneki benim şimdi kaç bidon dolacaktı? Baksana yedi bidonla aha on dönüm yer bitti.
He. on dönüm yer. İnşallah bundan sonra olur. Yağmurlar yedi.
İnşallah olur. İşte bir on bidon yedi sekiz bidon daha getirirse on dönüm yerden on bir on iki bidon az.
Evet. Ha, bu sene yaprak az. Diğer yıllara göre.
Az az.
İşte görüyorsunuz Tokat ERBAA Yoldere köyündeyiz.
Evet.
İyi, hayırlı işler size.
Oldu hocam.
Hocam.
Tokat ERBAA YOLDERE Köyü'nden hepinize sevgi ve selamlar.
Yaprakların erken toplandığından biraz daha taze olduğu belli oluyor.
He.
Hoca hoş geldin demeyi unuttum.
Yaprak irilmediğinden dolayı biraz daha taze yapraklar.
He, şu anda tam tam Mayıs yaprağı.
Evet.
Çok güzel.
Biraz geriye geldiğine göre bu seneki iklimim ondan dolayı yapraklar genç olduğundan da belli oluyor yani.
Evet. Evet. Sağ ol, teşekkürler.